Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Am Cat oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bu oyun V R bir oyun ama mobilde var. Bu oyun V R bir oyun ama mobilde var ve bugün onu çekiyoruz. Şimdi ben bütün görevleri bitirdim. Ama hala şuranın key card'ı çıkmadı garajın. O yüzden bütün görevleri bitirmeyin boş yere. Ben bitirdim. Neyse. Bakın normalde kasada çıkması gerekiyor ama çıkmıyor. Göstereyim size kasanın nasıl açıldığında. Bu arada V R'dakiyle aynı her şey. Galiba. Görevler aynı mı bilmiyorum da. Bakın kumbarayı bir kırıyoruz ilk önce. Sonra kumbarada göründüğü üzere böyle gri, önünde anahtar, arkasında dolar resmi olan gri bir para çıkıyor.
You game fun for me.
Bakın onu alıp üst kata çıkıyoruz. Onu alıp üst kata çıkıyoruz. Sonra buradan tırmanıyoruz. Kasa burada gördüğünüz gibi. Buraya koyuyoruz. Bakın normalde burada kart çıkması gerekiyor ama hiçbir şey yok. Sadece para var gördüğünüz üzere. Sadece para var yani. Hiçbir şey yok. Zaten daha garaj gelmemiş bu oyuna galiba. Bu arada robotumuz çalışıyor. Bu robota bir isim bulalım ya. Ne olsun adı bunun? Hmm, şey olsun. Hmm. Firebot. Tamam, Firebot olsun. Güç ateşinin botu olduğu için Firebot. Uy, ne yapıyorsun sen arkadaşlar? Şimdi bunun kafasını akvaryuma sokacağız. Yani akvaryuma atacağız. Atıyorum şunu. Firebot, üzgünüm. Buradan tutuyoruz kafasını. <laughs> Bakın şuradan bırakıyoruz. Yok bir dakika olmadı. Gel şuraya. Ya ben bunu denediğimde oluyordu ya. Tutuyoruz şöyle. Videodayken olmuyor var ya. Sinirine olmuyor videodayken. Heh.
<laughs> Arkadaşlar kafasını akvaryuma sok. Çıkıyor tabii bir süre sonra. Ama olsun. Hayır, geliyor. Arkadaşlar bugün yemek yapacağız. Tabii Firebot'u da alacağım. Bu video bayağı şey gibi. Şöyle babaanneden kurtulmak için onun çıkamayacağı bir yere çıkalım. Tamam. Hayır. Tamam değil. Hayır. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videomuz maalesef dört dakikaydı. Görüşmek üzere. Bay bay. Şaka şaka. Devam edeceğiz. Vurduktan sonra doğması birazcık uzun sürüyor. O ne be? Neyse. Firebot'u alalım ve devam edelim. Firebot'u şöyle bakalım, bizi takip etsin. Gördüğünüz üzere geliyor. Şimdi şurada biliyorsunuz şey var. Onu buradaki alttan yer açıyor. Burada havuç, hıyar, patates ve domates var. Şimdi şuradan bir tane bunu alıyoruz. Bakın iki tane tavamız var. Şöyle. Buna domatesle havucu koyuyorum. Diğerine de patatesle hıyarı koyuyorum. Bu arada bunları biz yiyemiyoruz. Babaannemize yediremiyoruz ama yapacağım. Şimdi onları piştikten sonra keseceğim. Buradan kasap bıçağını alıyoruz. Şuradan.
<clears throat> Şuradan gelip bunu ve bunu açıyoruz. Sonra bu düğmeye basıyoruz. Ve pişiyorlar. Tamam, pişti. Yeter bu kadar. Ya da yok, yetmez. Tamam tamam. Mükemmel oldular. Mükemmel. Şu havuç tam pişmemiş ama. Bakın kasap bıçağımızı alıyor. Tamam. Çat. Çat. İkisini birden doğradım. Çat. Çat. La, hayır hayır düşme. Bıçak değeri düştü. Hemen onu gidip alalım. Tamamdır. Şimdi şurada sosislerimiz var. Sosislerimizi de alıyoruz. Bunun için bir tava yeterli. Bunlar için bir tava yetiyordur. Hop. Dört tane sosis var. Evet. Tavada sosis. Kim istemez ki? <laughs> Şimdi şuradan birinciyi açıyoruz sadece. Hmm. Pişiyor. Pişmedi. Pişmedi. Tamam, onlar pişti de o pişmedi. Pişsene.
Heh. Hayır. Tamam, oldu.
Mm-hmm. Yeah.
Koyalım şuraya dilimini.
Mm-hmm.
Selam. Evet. Buyurun benim. <laughs> Ona güldü, kapattı telefonu. Babaannem. Adam ona güldü, kapattı telefonu var ya. Duydun mu Firebot? Firebot. Evet. Tamam, duyuyormuş. Kasap bıçağımızı alalım hemen. Çıkıyoruz. Çat. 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 Ne alaka? Oraya düştü. Çat. Tamam, bırakalım şimdi. Firebot gel sen de. Şimdi selamun aleyküm. Alo. Alo. Sırtına çıktım. Seni ayağından tutup ayağından tutup götüreceğim şimdi. Ayağından tutup bunun takma dişini çıkartalım mı? Bunun takma dişini çıkartacağım ben, bir dakika. Arkadaşlar bir dahaki bölümde takma dişini çıkartıp onu yemek yapacağız. Ama şimdi de normal çıkartalım. Gel gel. Ama dur. İlk önce normal bayılması gerek. Ya tamam. Ya Firebot hiçbir işe yaramıyorsun. Allah! Ya bak. Heh. Al. Yok onu alma. Yok bununla çıkmıyor. Tava ver bana. What?
Oh,
Ah! Ha çıktı. Dur bir dakika. Ya kalk oradan. Ağzına geri mi girdi? Yuh ya. Terbiyesiz. Oha, ne biçim vurdum. Nereye gitti o? He.
Oh,
Selamun aleyküm. Yürü git. Tamam, ben kendi köşeme çıkıp bitiriyorum videoyu. Burası benim kendi köşem. Hop, şuradaki balonu da patlatalım. Selam.